Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte arkadaşım Onur'la gece üçte oyun parkına gideceğiz. Hemen şöyle çıkalım bakalım evden, arkadaşım Onur'u çağıralım. Arkadaşlar gece üçte oyun parkına gittiğiniz zaman daha değişik şeyler oluyormuş. Onları test edeceğiz bakalım. Onur aç kapıyı Onur.
Ha, kim e, kimsiniz bu saatte ya? Bu saatte kim geldi?
Ya var ya bu da şapşal arkadaşlar ya. Bir beni hatırlayamıyor. Onur benim benim ya.
Ha, Ali sen misin ya?
Evet ya Onur, yeni mi uyandın? Oğlum ben sana ne dedim? Saat üçte oyun parkına gideceğiz demedim mi?
Ha, unutmuşum ben onu ya. Fosur fosur yatmışım biliyor musun? Ha, böyle horlaya horlaya yatmışım. Daha yeni uyandım ya. Of.
Arkadaşlar Onur yeni uyandığı için birazcık şapşal ya. Hadi gel bakalım Onur. Gece üçte oyun parkına gidelim ve neler olacağını görelim. Haydi gel bakalım Onur. Kapını kapattım şöyle. Arkadaşlar oyun parkına gideceğiz. Umarım Onur başımıza kötü bir şeyler gelmez ya. Ne diyorsun? Sence gelir mi kanka?
Ya bir şey diyeceğim. Biz niye gece üçte gidiyoruz ki? Sabah vakti gidelim. Sen tutturdun gece üçte gidelim diye.
Ama gece üçte gitmezsek başımıza neler geleceğini bilemeyiz arkadaşlar yani. Gece üçte farklı oluyormuş, sabah farklı oluyormuş. O yüzden gece üçte gitmemiz lazım Onur. Anladın mı yani?
Ya Ali inşallah gece üçte oyun parkına gittiğimiz zaman başımıza kötü bir şeyler gelmez. Eğer kötü bir şeyler gelirse bir daha senin arkadaş olmayacağım.
Oha bana bir de bana vuruyor ya. Ya bir şey olmaz, bir şey olmaz. Sen hiç merak etme. Arkadaşlar oyun parkı neredeydi ya? Bakın havada kapkaranlık ya. Ayı bile görüyoruz şuradan. Bakın ay var orada. Haydi gel bakalım Onur. Şuradaydı sanırım ya oyun parkı. Şöyle gidelim bakalım arkadaşlar. Ağaçların arasından gidiyoruz şöyle. Onur gel gel beni takip et.
Ali bir şey diyeyim mi? Bence kaybolacağız bak, kaybolacağız, kaybolacağız.
Aa Onur şurada hayvan falan var ya. Bunlar ne böyle? Gel gel takip et beni, takip et burada. Aa bu ne? Onur. Oyun parkı değil de bu ne böyle?
Üzerime inanamıyorum. Bu şey değil mi ya? Bir dakika bir dakika ismini unuttum. Bu şey şey.
Squid Game bebeği bu Onur. Squid Game'in portalını bulduk.
Evet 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 Squid Game bebeği bu. Onun portalı mı bu? Vay be ne kadar korkunç gözüküyor.
Ya Onur harbiden bu ne böyle ya? Arkadaşlar görüyor musunuz? Gece üçte parka geldik. Parkın yerine bu, bu var burada. Bu portal ne böyle ya? Turuncu portal var ve Squid Game'in bakın burada bebeği var arkadaşlar. Bu ne böyle ya? Bu nasıl fotoğrafını koymuşlar? <laughs>
Ha bir şey diyeceğim Ali, çok korkunç bir fotoğraf. Bence var ya hemen evimize gidelim. Bak buradan değişik canavarlar falan gelebilir. Bak Squid Game'deki maskeli adamlar da gelebilir.
Ya Onur var ya, o kadar geldim ben gece üçte uyandım. Ben bir de artık şey yapamam yani, eve geri gidemem. Bu portala gireceğiz seninle birlikte, tamam mı? Hatta acaba bu bizi izleyen gizli bir ajan mı ya? Baksanız arkadaşlar, bize niye bakıyorsun lan? Git bakayım buradan, git git, bak bize bakıyor bak. Onur vur şuna da gitsin. Git bakayım buradan, git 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 git.
Ha, domuzu öldürmek zorunda kaldım. Çünkü o, o bence gizli bir ajandı. Squid Game ajanıydı.
Olabilir ya arkadaşlar, var ya gizli ajan falan olabilir çünkü yanımızda dolanıyor iki saattir ya. Neyse Onur haydi bakalım, şimdi ne yapalım biliyor musun arkadaşlar? Gelin hep birlikte portaldan girelim ama burada bir not var, bakın ne yazıyor? Sakın girmeyin yazıyor ama tabii ki biz böyle şeylere kanmayız arkadaşlar. Biz her zaman gireriz ve sizler için bu portalın içine gireceğiz. Bakalım neler varmış ya. E Onur şimdi ne yapalım, girelim mi artık?
Ali o zaman şöyle bir şey yapalım. İlk sen gir, sonra arkandan ben geleceğim, tamam mı?
Evet hadi o zaman hazırsanız giriyorum Onur. Kendine çok iyi bak. Aa Onur ne yapıyorsun? Aa, aa.
Oo, ha, bu- burası neresi? Arkadaşlar Squid Game dünyasına geldim bakın. Bir adaya düştüm böyle. Arkadaşım Onur'u da bekleyeceğim de. Onur nerede kaldı ya? Bir türlü gelemedi. Ah geldi.
Ah, neredeyim ben ya? Bir dakika neredeyim? Ah, Ali burası neresi ya? Nereye getirdin bizi?
Onur ben de bilmiyorum ya, Squid Game dünyası. Biz buradan geri nasıl döneceğiz ya? Arkadaşlar bakın burada bir sürü fotoğraf var. Onur gel bakalım, seninle birlikte fotoğraflara bakalım bir neler varmış burada. Bakın arkadaşlar burada Squid Game oyun oynarken bakın arkada insanlar var. İnsanlara arkası dönmüş. İnsanları öldürmeden hemen önce arkadaşlar. Onur sen bu sahneyi hatırlıyor musun?
Evet evet hatırlıyorum ama sana çok kötü bir şey diyeceğim. Burası neresi biliyor musun?
Neresi burası?
Squid Game adası.
Evet evet Squid Game adası. Niye korkuyorsun ki bu kadar? Bize zarar veremezler bence ya.
Ali sen bilmiyorsun, bu adaya gelen diğer dünyaya geri dönüşü yok. Artık bu adada yaşayacağız ömrümüz boyunca.
Ya ben var ya bu yolunu buluruz ya. Gel bakalım bu fotoğraf neymiş? Arkadaşlar bakın bu da yakın çekim Squid Game bebeği. Bu ne böyle? Oha bakın Squid Game bebeğiyle gardiyanlar var şurada. Umarım var ya şu kırmızılı gardiyanlar bizim yanımıza gelmez Onur ya. Ne diyorsun?
O maskeli adamlar var ya çok kötü. Ellerinde silahlar var ve ne yapıyor biliyor musun sen?
Ne yapıyor?
Seni direkt öldürüyor.
Oha! Bak bak Squid Game bebeğinin gözlerinden lazer falan çıkıyor arkadaşlar. Oha bakın bu hali daha da korkunç ya. Arkadaşlar bunu kim koymuş böyle? Bakın burada da Squid Game bebeğinin nasıl böyle insanları vurduğunu gösteriyor. Bakın böyle yeşil bir e, işaretleme varmış arkadaşlar. Kimin kıpırdadığını oradan görüyormuş ve vuruyormuş. E, burada ise Onur bak. Aa bak Squid Game bebeğiyle yönetici, oyunun yöneticisi hatırlıyor musun? Bak bu oyunun kurucusu arkadaşlar. Squid Game oyunun bu kurmuş.
Evet evet bu gizli şey ya. Gizli maskeli adam bu. Ben bunu hatırlıyorum ya. Bunun yüzünü daha önce hiç görmemiştim. Belki onu bu adada görürüz. Ne diyorsun?
Vallahi Onur bilmiyorum ki, bak arkadaşlar şurada şöyle boşluk var ya, ben az önce bunu fark ettim de Onur bu ne acaba? Dur bakalım şöyle bir yakından. Aa Onur baksana, gizli geçit var burada.
Aa, orada orada gizli geçit mi var?
Evet gel gel. Arkadaşlar şöyle gidelim. Aa bu ne? Bu ne lan böyle? Görüyor musun şu an bak karşıdaki ne böyle?
Oha! Aa, bir şey diyeceğim. Karşıda özel bir şey var sanırım. Baksana.
Oğlum bu mezara falan benziyor ya. Ne mezar olabilir acaba sence bu?
Aa, bir şey diyeceğim. Squid Game'i kuran adamın mezarı olmasın?
Ha, hadi gel bakalım bir. Gidelim şöyle arkadaşlar. Mezara gidelim şöyle. Sudan şöyle geçiyoruz arkadaşlar. Siz de bu arada videoya like atın hemen bir sudan geçerken. Şöyle hemen çıkıyoruz arkadaşlar. Bakın. Oğlum var ya harbiden tırstım yani. Onur sence mezarın içine ne var? Şu an bakın mezarın içini şöyle ufaktan görüyoruz arkadaşlar. Şimdi içine bakacağım. Onur üç deyince bakalım nasıl fikir?
Tamam o zaman. Bence var ya mezarın içinde kesin o maskeli o Squid Game'i kuran adam, adam var bence.
Haydi bakalım o zaman üç, iki, bir.
iki, bir.
Oo bu ne? Squid Game bebeği var içinde.
Bu Squid Game bebeği gerçekten.
Aa, ne yazık ki ölmüş sanırım Ali.
Evet arkadaşlar, Squid Game bebeği içinde. Şu an ne yapacağız Onur ya? Bunu yetkililere haber veririm diyeceğim de biz burada kaldık. Biz nasıl gideceğiz bu adadan? Arkadaşlar Squid Game bebeğinin burada ne işi var?
Baksana bu özel bir mezar. Taşlarına falan bak. Çok özel bir mezar sanırım bu.
Onur buradan nasıl çıkacağız şimdi ya? Squid Game bebeğinden yardım isteyelim diyeceğim de Squid Game bebeği ölmüş ölmüş.
Evet Ali ölmüş ölmüş. Şu mezarın bir arkasına bakayım. Bir şey var mı? Ee, hmm, mezarın arkasında da hiçbir şey yok. Ama bir şey diyeyim mi? Gerçekten çok tehlikeli bir mezar. Baksana kocaman bir mezar bir de.
Evet arkadaşlar ya, tamam da Squid Game bebeğini arkadaşlar üstünü mü örtsek ya kumla? Bu ne böyle, yazık. Burada ölüsü kalmış böyle. Yazık ya vallahi çok üzüldüm Squid Game bebeğine ya.
Aa, bir şey diyeceğim Ali. Aslında kum alıp bu mezarın üstünü kapatabiliriz. Ne diyorsun?
Evet Onur, bence de kum alalım, mezarın üstünü kapatalım. Arkadaşlar biz hemen şöyle kum toplayalım, geliyoruz. Evet şimdi bakın elimize şöyle kum aldık arkadaşlar. Squid Game'in üzerini kapatacağız şöyle. Squid Game bebeği İnşallah nur içinde uyursun ya. Hemen şöyle kapatalım arkadaşlar Squid Game bebeğinin şöyle üzerini. Squid Game bebeği maalesef aramızdan ayrıldın. Ee, oyuncu Squid Game bebeği aramızdan ayrıldı. Espri yaptım Onur, anladın mı yani, hani o oyuncu elendi diyordu ya. Biz de öyle buna diyoruz şimdi bak. Arkadaşlar şöyle Squid Game bebeğinin üzerini kapatalım.
Ya bir şey diyeyim mi? Ben çok üzüldüm ya. Gerçekten Squid Game bebeğini çok seviyordum ben. Sadece insanları öldürmesi daha iyiydi ama ne yazık ki ölmüş arkadaşlar artık. Bir ruhuna Fatiha diyelim.
Evet arkadaşlar şöyle bakın, mezarını şöyle kapatıyoruz. Onur benim bloğum bitti artık, sen kapatırsın geri kalan yerleri.
Tamam tamam ben kapatırım. Evet şöyle mezarı kapatalım da arkadaşlar.
Evet arkadaşlar bakın Squid Game bebeğinin son görüntüleri artık. Ondan sonra Squid Game bebeğini defnedeceğiz. Hatta bir imam çağıralım da imam gelsin Squid Game bebeğine biraz Fatiha Matiha bir şeyler okusun da. Hiç yoktan arkadaşlar öbür dünya kötü şekilde gitmesin ya.
Acaba Squid Game bebeğinin hiçbir akrabası var mı ya? Gerçekten çok üzüldüm. Bak mezarını da kapattık. Baksana hala artık yüzü gözükmüyor. Bak sadece şuradaki kısmı gözüküyor.
Squid Game bebeğinin bir tane erkek kardeşi olabilir veya sevgilisi olabilir. Çünkü ben bir fotoğrafta görmüştüm. Squid Game bebeğinin erkek arkadaşı gibi bir şey vardı. Erkek vardı. Erkek haliydi.
Ama bir şey diyeceğim. Bu mezarı gördüğümüzü de kimseye söylemeyelim bence.
Bence de söylemeyelim. Ama arkadaşlar şimdi bakın Onur o mezarı koysun. Biz bakalım şöyle bir gidelim. Gidiş yolu var mı diye bakalım şöyle. Haydi bakalım şöyle bakalım bakalım Onur. Ne yapmamız lazım acaba ya? Burada bir gidiş yolu olması lazım ya. Ne yapacağız acaba? Arkadaşlar şöyle bakıyorum, karşıda bakın bir yer var da hiç de başka bir yer gözükmüyor yani. Ne yapmamız lazım acaba ya? Allah Allah, hiç aklıma da bir fikir gelmiyor.
Ali hemen buraya gel. Çok önemli bir şey buldum. Gel gel gel.
Geleyim bakayım arkadaşlar, ne bulmuş acaba Onur? Şöyle hemen atlıyoruz. Onur ne buldun ya? Ne buldun acaba?
Gel gel, gözlerine inanamayacaksın. Sanırım kurtulduk kurtulduk.
Nasıl kurtulduk?
Bak gel buraya, mezarın arkasına baksana. Mezarın arkasında bir tane düğme var.
Aa arkadaşlar Squid Game bebeğinin mezarını e, gömdük diye sanırım buraya düğme gelmiş. O zaman Onur ilk ben basıyorum, hazır mısın?
Hazırım, bas bakalım.
Oğlum inşallah kötü bir şey olmaz ya. Haydi bakalım, bastım. Oh arkadaşlar Ne- neredeyim? Aa, geri portalın yanına gelmişim. Görüyor musunuz? Gençler ya, Squid Game portalın yanına geldik bir anda. Onur nerede ya? Onur'u bulamıyorum şu an. Ah, Onur da geldi.
Oley be, sonunda dünyaya geldim. Oh, gerçekten çok korkmuştum var ya, o hep o odada kalacağım diye. Gerçekten çok korkmuştum da. Ah, oley be, sonunda o düğmeyi bulduk ve buraya geldik.
Evet arkadaşlar, demek ki iyilik yapan iyilik buluyormuş Onur. Yani bunu anlamış olduk.
Evet, o Squid Game bebeğinin mezarını kapattığımız için orada buton çıktı ve biz de dünyamıza geldik.
Evet arkadaşlar, yani siz de her zaman iyilik yapın ki iyilik bulasınız. Haydi bakalım, şimdiki e, videomuz bu kadardı arkadaşlar. Videomuzu beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.